Türk'ün aklı şeytan aklını yok edecek. Yıllardır tek bir noktaya dikkat çektik ama şeytanın tek gözün kölelerinin fitnesiyle modern dünyaya ve gelişime karşı gibi gösterilmeye çalışıldık. Henüz elli yıldır tekamül eden modern bilimin engin tecrübelerini, teknik bilgi ve becerilerini tasdik ve tebrik ediyoruz. elli yılda yaşanan ilerlemeleri kendimize rehber edinirken bin beş yüz yıllık İslam ve beş bin yıllık kadim Türk tıbbını mesnetsiz reddeden seküler, aklı gözüne inmiş bilim gurebasını noksanlıklarıyla insanlığa daha da zarar verdirmeden gerçek bilime dönülmelidir. Mayası Allah, peygamber, kitap, kıble, bayrak olmayanlarla bu toplumun ne işi olsun? Resulullah aleyhisselam yemek öncesi ve sonrası tuz ye ya Ali derdi dediğimizde ceza yazanlara bu toplumun cevabı baskılar ve duyarsızlık sebebiyle sorulamasa da Allah bunların hesabını hem bu dünyada hem ahirette soracaktır ve sorsun diyoruz. Kur'an'da adı anılan zencefil öksürüğe iyi gelir, yeşil çay faydalıdır dediğimiz için bize ceza yazan eski Türkiye'nin bakanları, yöneticileri ve bilim kurulları tarihin karanlığında zalimlikleriyle anılacak ve tarihin karanlığında çöp olacaklardır. Haksızlık karşısında makamlarını, mevkilerini kaybetmemek adına susanlara Allah adalet edecek. Korona meleği gibi vazifelilerince bütün gücüyle adaletini uygulayacaktır. Millet doğu batı, hak batıl cenderesinde bırakılmaktadır. Geçenlerde milletin vergileriyle yayın yapan T R T Haber kanalında Sayın Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı koronada destek olarak şu bitkinin çayını için, sağlığınıza faydalıdır en azından gibi sözler etti. Aynı kanalda yirmi dakika sonra ana haberde Çin'in dünyaya yüz yirmi milyar dolar bitki sattığı, dünyanın tamamlayıcı tıbba geçip istifade ettiği söylendi. Aynı devlet kanalında haber spikerine karşı kurgulanmış bir mizansen, ot çöple iki yüz yıl önceki metodlarla salgına önlem almak gericiliktir diyen bilim adamı ve onu konuşturan televizyona, tamamlayıcı tıp yasasını çıkaran devletin Sağlık Bakanlığı'na ve bilim kurulu üyelerine de soruşturulma açılmalıdır. Türkiye'nin bilirkişileri ve bilim adamları eliyle yapılan bütün işler sorgulamaya açılmalıdır.
Evde kalma, üret, yüksel ve daha müreffeh yaşa. Sayın Cumhurbaşkanımızın ferasetle ben aşı vurunmuyorum diyerek bir günde bitirdiği eski salgınları gayet net hatırlıyoruz. Bugün de aynı tantanalarda Sayın Cumhurbaşkanımızın suskunluğunu devam ettirmesinde bütün ülkelerde tek şubesi varken bizde Antep, Ankara ve İstanbul olmak üzere üç şubesi açılan D S Ö'nün vesaire tetikçilerin tahakkümü olduğunu düşünenlerdenim. Trump'ın bile D S Ö'yü ülkesinden kovup aşı çalışmalarını durdurduğu ve beş G'yi yasakladığı bir dönemde bütçemizden milyon dolarlar ödenerek bir örgüte yol açılması şeytan aklının dünya kontrolünde Türkiye'yi merkez aldığını gösteriyor. Amaç kontrollü kaos. Üretim, üretim, üretim. Düşman ararsak bunu engelleyenler olduğunu düşünelim artık. Sırtını devlete dayayan akademisyen, devlet memuru vesaire tuzu kuru olanların beyanlarını titizlikle incelemeliyiz. Bu minvalde Yeni Akit'teki yirmi altı köşe yazımızla Sayın Cumhurbaşkanımızın ve İçişleri Bakanımızın da müdahalesi geldi ve çiftçi, köylü, işçi Mart, Nisan, Mayıs aylarında üretmeye devam edebildi. Kısmen geç kalındı ve ceremesini bugün tedarik zincirindeki eksikliklerle yaşıyoruz. Bu ara hizmet sektörü de kesinlikle engellenmemelidir. Dolaylı olarak denetimli hayatın tabii ki maddi manevi mikroplardan korunmak için maske, mesafe, temizliğin devam ettirilmesi yanında bağışıklık sisteminin güçlü tutulması, bağışıklığımızı bozan gıdaların engellenmesi zorunludur, kat'idir, elzemdir. Üretim ve tedarik zinciri aksatılmamalıdır. İthale mecbur kalmadan üretebilmeliyiz. Ama bu Allah'ın haram kıldığı, çalışmayı engelleyen, gayreti azaltan, eşitsizlik oluşturan faiz girdileri ve kredilerle olmamalıdır. Evdeki kadına, gence, çocuğa, damada, anneye, çiftçiye, köylüye verilen krediler yanlıştır. Bunlar üreticinin ürettiğinin para etmesi için harcanmalıdır. İthalat kademeli olarak azaltılmalı ve uzun vadede sıfırlanmalıdır. Türkiye'deki üretim teşvik edilmelidir. Üretilen malın ihraç edilme teşviki yüzde yüzlere kadar çıkarılmalıdır. Teşvik üreticiye ve ihracatçıya verilmelidir. Devlet bir koluyla diğer kolunu dövmektedir.
Dün eski Türkiye'de oynanan bu oyunlara bugün başkanlık sistemli Türkiye'de bir son verilmelidir. Türkiye'nin ve dünyanın bu zor şartlarında bazı olumsuzlukları az hasarla atlatmanın yollarının arandığını biliyoruz. Köylü, çiftçi ve işçinin çalışması için azami şartların zorlanıp küresel sermayenin oyununa gelmeyeceğimize inancımız da tamdır. iki bin yirmi birdeki susuzluk ve kıtlığın etkisiyle tedarik zincirinde bu yılki oyunlar tekrarlanabilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ise buna müsaade etmeyeceğini, eski Türkiye'de olduğu gibi çalışmayanların değil, üreten ve ihracat yapanların destekleneceğine inanıyoruz. Vesselam.